Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elif.
Ben de İsmail.
Bunlar da ikiz toşlarımız Elmira İnci ve Elisa İdil. Bugün ikiz toşlarla beraber Evcil Hayvanlar Parkı'na geldik. Kızları burada biraz gezdireceğiz. Biraz piknik tarzı bir şey yapacağız. Hiçbir şey hazırlamadık. Marketten bir şeyler alacağız. İki çocukla <laughs> hazırlamak zaten çok zor. Bir de biz bir şeyler hazırlamakla uğraşmayalım dedik. Kızlar şu an etrafa bakıyorlar sağ solda ne var diye. Buradaki hayvanları gördükçe böyle parmaklarını da u u diye gösteriyorlar. Çok komik. Daha önce geçenlerde bir daha gelmiştik ama o zaman video çekememiştik. Şimdi tekrar gelmişken video çekelim demiştik.
Şu aşağıdaki çocuk mu acaba ya? O da kocaman değil mi?
Şimdi hayvanların o tarafa geldik, geziyoruz. Önce ama markete uğradık, bir şeyler aldık, piknik tarzı. Bir şeyler yiyeceğiz. Yemek yemedik çünkü. Bir de biz bugün sözde bir takipçimizle buluşacaktık. O gelmedi, bizi ekti geldim diye falan kandırdı hatta.
Hatta bir bok.
<laughs> İsim vermeyelim, boş ver. Öyle. Biz de gelmişken buranın tadını çıkaracağız. Çocuklarla falan gezip eğleneceğiz şimdi. Çok sakin bugün burası. Kalabalık değil Allah'tan. Kızlar da burada. Bıcır bıcır etrafa bakıyorlar.
Elif kirli su akıyor kız.
Yalnız biz bir şey unutmuşuz getirmeyi çocuklara. Biberon getirmişim. Çorba falan getirmişim. Ama mama getirmemişim. Yani su falan her şey var. Mamanın toz karışımını getirmemişim. Çocukları aç kalacak. O yüzden <laughs> fazla durmayıp eve geçeceğiz. Yanımda Allah'tan çorbaları falan var. Bir de marketten şimdi kefir aldık. Biberonlarına kefir koyduk. Onları içiyorlar. Öyle işte. Biraz çekirdek, kola falan yapacağız. Arkadaşlar pikniğimizi yaptık. Şimdi şöyle çekirdek çitliyoruz. Cisu her zamanki gibi çekirdeklerini çitliyor. Ben de çitlemeye çalışıyorum. Bebekler burada etrafa bakınıyorlar. Elisa bir şeylere gülüyor ama neye güldüğünü bilmiyoruz. Sürekli gülüyor ama. Elmira da öyle etrafı izliyor. Öyle. Burada da tavuk gibi şeyler var. Ne var?
Lama.
Lama.
Meğerler ne kızım meğerler?
Hani kızım ne? Koyun. Kulakları hep delik delik. Ay, bak bak şuna bak nasıl istiyor. Ben seni de alacağım, gel.
Nasıl alacaksın Elif? Kız kolunu çıkart. Elif ne yapıyorsun?
Kolumu çıkarıyorum İsa sence? Ben ters geldim şöyle. Hoppa.
Aa. Kızlar buraya bakın.
Parmağını yemek istiyor. Ne?
Şeyler de kaçmış bak, geziyorlar Elif.
Ne?
Öbür tarafta bak bak bak. Gördün mü?
Görmedim.
Bak bak tam karşıda bak. Bak gördün mü?
<laughs>
Evin hemen solunda kaçmışlar.
Hadi getir. Bebek arabasını. Aşkım ayakkabılarını giydirelim mi ya? Kapat da be. Dur, hayır öyle yürüyemezsin.
Hadi yürüyün kızlar.
Yavaş hadi gel. Gel bak şurada inekler var. Gel. Bu inek değil. Bunlar neyse o?
Neydi bilmiyorum ki. Elif. Kaçmış.
Orada.
Ha.
İki tane.
Ha nerede iki tane?
Burada geziyorlar. Tamam yavaş. Oraya mı gidelim? Ama orada bir şey gözükmüyor. Gel buraya şuradan bakalım gel.
Orada ördek var.
Anneciğim orada bir şey yok. Aa! Hayır tutmayın onları.
Şşt, gelin.
Hayır babası tut sen de şunları. <laughs> Yavaş yavaş. Önden çeksene.
Deve de kocaman kız. Elif sen bu deveye binebilir misin böyleyken?
Ne?
Sen bir deveye binebilir misin deveye?
Ben korkarım. Çok pis bir de ya. Kokuyor baksana.
Hı hı.
O ne kızım? Ne kızım o? O ne anneciğim? Bak aa İso.
Ne yaptı?
Ağzını sürtüyor demirlere. Beni kucağına al. Kızım abi. At onu.
Gel.
Sana bakıyor gördü ya.
Küçük atlar. Balıklara gidelim mi yine? Hı? Gidelim mi balıklara?
Gidelim istiyorsan.
Hı, geliyor küçük at.
Sevgisi. At sevgim ne kadar güzel. Bak bak bak.
Niye makarna veriyorlar?
Hı?
Niye makarna veriyorlar?
Şöyle sevsene Allah aşkına.
Bilmiyorum, sorsana.
Oo, bak bak bak.
Kafayı uzattı. <laughs> Nasıl yiyor bak.
Abo.
Çok uzatma. Fazla uzanmasın. Yaklaştır.
O yer artık. Kendisi nasıl? Çok yavaş diyor.
Elisa'yı da göster.
Bak bu at biraz
Baba.
Biz de buradayız.
Melisa ne kızım o?
Sen ver.
Arkana attım arkana.
Ne kızım o ne?
Bak biraz
Gel de gel de. Elini böyle böyle yap. Gel de.
şuradan yapma.
Gel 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 gel. Hadi gel gel yap.
Uzak. Nefis. Niye bütün ay? Bir de ay ay. Ay! Tövbe bismillah.
Kız poşet poşet. Zaten kalmamış bak, makarna da kalmamış.
Yo.
Sadece bu kadar kalmış.
Ne kızım o ne?
Nasıl düşmüş?
Niye bakıyorsun? Ne o?
Aha, eşek geliyor.
Aha eşek kardeş de geldi.
İsa uzaklaştı.
Hop.
Eşek mi? Aysima eşek.
İsa
Ne haber eşek
Eşek.
İsa çocuğa yaklaştırma çok.
kardeş? Ne haber eşek kardeş?
Eşeğe gideceğim.
Yo, eşek de var kız burada.
Ay eşek sırtımda sürüyorsun.
Aşkım ısırır falan çocuğu.
Eşek eşek.
Eşek.
Evet, bizim kızlar hayvanları tanıyorlar.
Bak bak bak. Bay bay yap.
Enişte burada. Ne o? Baban gibi sen de mi paçalı tavuk seviyorsun? <laughs> Bak bak. Paçalı tavuk seviyor benim kız.
Ne kızım o ne?
Bu ne kızım? Ne anneciğim o? Her şeyi göster.
Eşek de ne diyor?
<laughs> Bak kedi Elisa. Pis, pis, pis.
Baksana abi, gel bakalım.
Hadi gidelim. Orası çok sinekli, çık. <clears throat> Hadi gelin. Ha?
Nereden gideceğiz sen mı?
Şurası daha geniş. Paçalı tavuklar.
Kapat o zaman şeyi.
Elisa.
Yok deyip durma. Tamam, Allah Allah. Bak.
<laughs> Senin heyecanını yerim. Hadi gidiyoruz. Paçalı tavuklar güle güle.
Ne?
Biz balıklara gidiyoruz.
Yok valla. Beni bunların içine koyacaksın. Yok, hepsini yerim valla. Çiğ çiğ yerim, çiğ çiğ. Pişmiş değil, çiğ çiğ yerim.
Burası, burada ne varmış ki? Burası gerçi ara. Evet, balıklara geldik. Burası balıklar. Her yer çok sinek. İçeride inşallah sinek yoktur.
İnşallah.
Evet, balıklar. Elmiş bak. Bu neymiş?
Çiklit var.
Çiklit.
Çiklit. Çiklit balığı ve Elsa.
He? Bak, aa büyüğü gördü. Bak büyüye bakıyordur.
Büyüğü gördü. Kaplumbağalar ne diyecek? Çok merak ediyorum.
Aha, İsmail.
Kızım ne o? Balığa gel gel yap. Balığa gel gel yap. Gel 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 gel.
<laughs> O öbürüne taktı kafayı.
Gel gel yap balığa gel gel yap.
Hadi.
Ne?
Gelin bakalım. Elmiş bak, burada da balık var kocaman. Bak. Elmiş. Evet.
Oo, ne?
Geziyoruz öyle.
Tut kızım tut balığı tut. Gel kıyı de. Kıyıyor sen de beni niye kandırıyorsun?
Arkadaşlar şunların gözlerine bakın. Bakın hele şu. Baksanıza pörtlek.
Pörtlek.
Bu da çiklit diye geçiyor. Ciklit diye de ama yani.
Bir kızım ne?
Şş, hayır hayır. No anneciğim, ellemiyoruz. Evet anneciğim, bunlar koca gözlü balıklar.
Koca gözlü.
Baksanıza şu arkadaki turuncu. Çekil şuradan arkadaş. Biz arkadaki turuncu. Baksanıza gözüne.
Gel gel yap gel.
Ne kadar değişik.
Emre de gel gel yapıyor.
Kocaman göz. Eşek gözlüler resmen.
Annesi biz aşağı inelim mi? Sen girebildin.
Biz nasıl geleceğiz babişto?
İyi biz o zaman gidiyoruz öyle gel.
Aşağıda da karette karettalar var.
Kapı şey değil mi?
Ha?
Bunu kilitli.
Kitle aşkım. Sence ben kitlemeden koyar mıyım? Aa, kayıyorum. Bir saniye. Aşağı indik.
Aha,
Aha, karette karettalar. Dur aşkım. Arabayı park edeyim. Merhaba. Merhaba karetta. İsmail, araba gidiyor İsmail. Sana.
Bir şey olmaz olacak sanki.
Loratoslar. Baksanıza ne güzel yüzüyor. Gulu gulu gulu. <laughs>
Kız bu nasıl bir kaplumbağa? Kaplumbağa yüzer mi kız hiç?
Bir tanesi hep şurada yatıyordu geçen geldiğimizde de. O hala yatıyor. İnsene aşağı arkadaşım.
Bak bak birbirlerini kovalıyorlar bak.
Bu da burada. Bu da burada. Kızım da burada.
Ne?
Diğer kızım da babada.
Ya onlar birbirlerini kovalıyorlarmış.
Kovalamacılık oynuyorlar kızım. Siz de evde yapıyorsunuz ya kardeşinle.
Ha bir tane burada bak bak.
Anne. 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 Hatta bunu şey diye yazmışlar ya.
O Elif kucağına alıyor kız.
Kedi balığı bak, bıyıkları var. Bıyıklı. Annem. Tamam, kardeşini bırakalım, seni alalım. Ama ikinizi taşıyamıyorum aşkım, o yüzden. Ver.
Gel gel. Gel bakalım.
Evet.
Gel bakalım.
Diğer kızı da babası aldı.
Gel oğlum gel gel buraya.
Egistoş da burada.
Gel.
<laughs> Bak bak buradaki balıklara bak anneciğim. Aa bak bak bunlar upuzun neyleri var anlamadım da.
Aa renkli balıklar var.
Elisa her şeye aa diye çağırıyor. Burada da Iceman'ler var.
Iceman'miş Iceman.
Iceman. O ne? Mavi balık.
Oo. Balıklara bak kızım balıklara.
Hayır, taşları ellemeyelim anneciğim ya.
Meme.
Hiç ellemeyelim onları. Bak burada da var. Çin ejderiymiş bu da. Ne biçim ejder bu? Bunlar da kılıç balığıymış ama bence değil.
Gel gel. Gel gel kızım.
Bak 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 buradakilere bak.
Gel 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 sen prenses.
Bak bak.
Gel kaplumbağaya bakalım.
Çok meraklıyız. Her yere elliyoruz.
Gel gel.
Ne? Aa! Renkli balık.
Bir tanesi orada uyuyor, uyuyor. Bak orada uykusu gelmiş uyuyor, gördün mü?
O sürekli hep orada.
Ha, uyuyakalmış orada. Uykusu gelmiş.
Dur. Dur.
Gel gel.
Şunlar yavru mu be? Öyle yavru.
Ne? Hayır dokunma oralara.
Evet, kafesi koymuşlar, çıkamazlar.
Bak ne diyor ya?
Burada bu kadar.
Evet, koymuş.
Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi de flamingolara geldik.
Elini sürme, elini sürme. Hayır, elini sürme yok.
Kızların bakışları. Çok sinek var her yerde ya.
Hayır, elini sürme kızım. Ha?
Kızım elini sürme ya.
Şuradan şöyle göstereyim flamingoları. Tek ayak üstünde duruyor bu hayvanlar. Neden acaba? Ha? Ne oldu anneciğim?
O da görmek istiyor.
Bakabilirsin buradan. Bak.
Göremiyor herhalde o yüzden abi.
Görüyor. Otur anneciğim, bak oturursan görebilirsin. Gel otur. Otur bak. Gördün mü flamingoları?
Geç sen fotoğrafı çekeyim. Elin bak anne.
İsmail onu elletme oralara ya.
Elleme kızım gel. Gel kızım gel. Yukarıdan bakalım gel.
Evet arkadaşlar, bugünkü gezimiz bu kadar. Maymunlar falan da var. Biz onları ilk geldiğimizde gezdik. O yüzden videoda yok. Unutmuşuz o sıra video çekmeyi. Babası Elmira'yı arabaya bağlıyor. Bugünkü videomuz da bu kadar. Videomuzu izleyip beğenip yorum atıp kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Tamam çıkar elini.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.